Selam.
Günaydın, ne haber?
İyi işte. Senden?
İyi işte.
O zaman ikimiz de aynı durumdayız.
Hı?
Ne yapacaksın şimdi? Kantine gidelim mi beraber?
Sen git istersen sonra görüşürüz.
Tamam, peki.
Hı.
Ya Kerem'i gördünüz mü?
Bir ara buradaydı, bir bak istersen.
Tamam.
Ben sana dün ne dedim? Kızlarımı üzmeyeceksin dedim değil mi? Sen benim ne durumda olduğunu biliyor musun? Dün ne yap? Dün çok kötü durumdaydı. Ne konuştu ne bizim yanımızda oturdu. Bak ben senden bir hoca olarak değil Kerem, bir baba olarak rica ediyorum. Çok hassas bir kız. Daha önce yaşadıklarını biliyorsun. Hastanede yoğun bakımın önünde bizim yanımızdaydın. Benimle beraberdin. Ben kızımın bir daha oralara sürüklenmesini istemiyorum. Çok hassas. Çok, çok, çok derinde yaşıyor. Hissettiklerini, düşündükleri her şeyini etkiliyor. Senden tekrar rica ediyorum. Onu üzecek, incitecek bir şey yapma.
Hah, Kerem'i gördün mü?
Önce bir günaydın deseydin ya.
Ay tamam, özür dilerim ya.
Sen niye arıyorsun ki Kerem'i?
Ya biz şimdi dün akşam buluşacaktık. Ondan sonra o ama geç kaldı. O sırada Barış geldi.
Yine mi?
Ha işte. Neyse biz konuştuk bununla falan böyle ama gayet arkadaşlı bir konuşmaydı. Neyse sonunda anlamış her şeyi. De işte bir ara böyle tam bir şey anlatırken elimi tuttu. İşte onu da galiba gördü Kerem. Yani eğer gördüyse bence çok bozulmuştur. Çünkü ben olsam çok bozulurdum yani.
Şimdi bir dakika. Bir dakika. Siz çıkıyor musunuz ki?
Yo değiliz.
Ne değiliz?
Yani sevgili değiliz.
O zaman niye Kerem'le buluşmak istedin? Neden onu görmek istedin?
Çünkü bir şey konuşacaktık.
Bana bak, eğer benden bir şey saklıyorsan var ya.
Saçmalama ya.
Yok.
Melis geliyor, kapat konuyu.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Anladın mı söylediklerimi?
Anladım.
Bir şey söylemeyecek misin?
Gidebilir miyim artık?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.